Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme demeyelim de. Yani arkadaşlar PK XD'ye yeni şeyler gelmiş yani. Şöyle gösterelim. Bir dakika, nereden göstereyim? Neyse, mağazaya giriyoruz. Şundan gelmiş. Güzel değil mi? Bir şey diyeceğim. Ben bunları almıştım. Gerçekten almıştım. Neyse. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben şu çarkı çevirdim. Bir 100 elmas çıktı. Ardından da paten çıktı bakın. Şu an kayıyorum işte. Arkadaşlar şey oluyormuş aslında. Çarkta 5 öncesinden sonraki baktığımız geliyormuş. Sonra dördüncüye bakacakmışız. Öyle oluyormuş. Ne istiyorsak. Yani ne istiyorsak onun beşincisine, dördüncüsüne diye gidiyor. Bu ne? Oha. Arkadaşlar bunu nasıl alıyorsunuz ya? Neyse. Arkadaşlar bugün ben sizlerle birlikte şey yapacaktım. Şuna bir arkadaş olayım da bari. Niye olamıyorsun? Arkadaşlar bugün yeni gelen petler, yani şunlar diyeyim. Bunlar yeni gelen sayılsın bari. Onları bedava nasıl alınır diye göstereceğim. Hemen. Yeni bir hesap açın arkadaşlar, tamam mı? Yeni bir hesap. Yeni oyuncuya tıkladık. Hemen kabul et ve devam et. Buradan bedava 100 elmas geliyor zaten. Rastgele olursun karakterimiz, fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimize bir girelim. En kolay şey bu. Bakın.
Sonra evet, paramız da geliyor. Para da geliyor yani. Arkadaşlar görecektiniz daha demin. Telefon da çıktı. Aha. Birazdan onu da yaparız. Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl oluyor? Bunun üstüne tıklıyorsun. Tik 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 tik. Tamam. Böyle oluyor arkadaşlar. Hı. Şimdi gelin okula girelim. Bir şey oldu sandım ya. Çıkartımız da yok neyse. Hemen şuradan paramızı da alalım hatta. Hesabı kaydetmeye gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok hem de. Ben buradan birkaç elbise alayım. Yine de. Arkadaşlar benim yedek hesabım var bu arada. Ona gireceğiz birazdan. Arkadaşlar ya da ben size sadece yedek hesabımı göstereyim. Sonra buradan bir şey daha göstereyim size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şurada pet pod var ya. Gidemedik ya. Bakın. Bu 10. seviyeden aşağıda olmuyor. Ama şans bilgisine basıyorsunuz. Burada bakın. Böyle alabiliyorsunuz. Şunu da verelim. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ya bu ne? Neyse arkadaşlar hiç güzel bir şey çıkmadı. Ben şey istiyorum. Ne istiyorum? Şu şey var ya bakın. Şans bilgisine gidin. Hint yazıyor hepsinde. Köpek balonu istiyorum arkadaşlar. Buradan bu hesaptan bir çıkalım. Yeni oyuncuya basalım. Arkadaşlar ben videoyu uzatmayacağım. O yüzden hızlı hızlı gidelim. Şunu yapalım.
Sonra şunu. Aha bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bu açık kaldı. Oha. Çüş yani. Çıkamayız. Heh, çıktık. Yapamıyoruz hiçbir şey. Heh, tamam yapıyoruz. Oh be. Tamam. Bunların üstüne dokunalım. Tike basacağız bir de aynı zamanda. Şöyle alalım. Yedek hesabımda kıyafet de alayım bari. Arkadaşlar işte göstereceğim. Boşuna şey yapmayın yani. 10. seviyeye kadar hiç boşuna yorulmayın. Bu yüzden yapıyorum. Bakın. Bir tane aldık bile. Şöyle verelim. Ay. Arı. Niye hep kötü şey çıkıyor ya bana? Arı ne? Tomurcuk ya da köpek balığı çıksın isterim. Bir de iki ayaklı Hindistan cevizi. Yeni hesap açacağız yine. Burayı da keselim. Evet arkadaşlar, yeni hesap açtık. Şöyle gidelim. İnşallah bu sefer olur. Allah'ım lütfen olsun. Allah'ım lütfen olsun. Bir tane olsun istemiştim. Arkadaşlar siz bir sürü hesap açarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bilgisayarımı getirip yapayım. Ben hemen o zaman. Yes. Çok istedim bunu. Ay çok tatlış. Çok tatlış. Bunu büyütünce nasıl oluyor acaba arkadaşlar? Şöyle evimize. Arkadaşlar annem girdi, durdurmak zorunda kaldım. Şöyle like atalım. Evimize ve girelim. Of. Yine uğraştırmayın ya. Bu ne lan? O ne lan?
Arkadaşlar çok sevindim. Bu ne? Koda bakın. Oha ya. Arkadaşlar ilk olabilir mi? Bir dakika, kaç haneli? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Durun. Rastgele bir kod yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Ne koyalım? Zeynep olsun. Bakın kimse yok. Dur şeytan yapalım be. Öyle korkunç şeyler de oluyor. Ne olacak? Hira olsun be. Böyle bir şey koyduk. Arkadaşlar görüyor musunuz? İlk sanırım bu. Şuradan 5000 elmasımızı. Aa, 3500. Şimdi bir alalım. Belki 100 elmas çıkar. Bunu da kaydederim. Arkadaşlar ben size bir şey gösterecektim. Bakın arkadaşlar. Ne istiyoruz mesela? Bunun şimdi ben 5 öncesini geçti. Şimdi de 4 öncesini. 1 ya 2 1 2 3 4 4. Tamam, ben bir reklama atlayayım. Evet arkadaşlar, inşallah 100 elmas gelir. Olmadı, yalan. Yalanmış. Öyle biliyordum. Çünkü. Yoksa ben şey yapar mıyım? Bir parça mobilya al. İkinci seviyeye atladık. Şimdi arkadaşlar. Aa, durun. Şöyle şimdi arkadaşlar mağazadan ücretsiz her şeyi alıyoruz. Tamam mı? Şu evlerinden beleşe Hello Kitty şeyini alıyoruz. Mesela alalım. Aldık. Şimdi arkadaşlar şunu da alın. Hadi. Yoruldum ya.
Arkadaşlar bir bitmedi ya. Buradan bu arada istediklerinizi kendi hesabınıza aktarabilirsiniz. Kulüp oluşturalım. Bir tane de. İsmini ne koyalım? Hintliler koyalım bu arada. <laughs> Attık ama kafadan. Şimdiden kaçıncı seviye olduk? Bilmiyorum. Üçüncü. Paramızı da alalım. Dördüncü seviye olacağız. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bir dakika ya. Dördüncü seviyeye atladık. Vay canına. Al. <clears throat> Hadi ama. Lan. Ha tamam. Tamam anladım. Evet. Hangisini yapayım? Hadi 10 tane daha mobilya alalım. Şöyle yapalım be. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olmuyor mu? Olmuyor. Tamam, o zaman 5 sadık dost giyim eşyası alalım. Şöyle. Bu arada sevdiklerinizi alabilirsiniz. Ben böyle papağanı yapayım. Arkadaşlar bence bu özel olmayan kedi yakında çok özel olabilir. Yani 2000 kaç kedisi? 2025 kedisi olur bence. Yani öneririm. Bence ya, alın. Şöyle. Tamam. Hı. Ne ara 30 parça mobilya aldık be. 5. seviyeye atladık. Neyse. Hadi. Şimdi arkadaşlar yapabiliyor muyuz? Oo. Arayalım o zaman.
Kulübe katıl. Yakında mesajlaşabilirmişiz. Kulüpten ayrılalım ya. Neyse arkadaşlar, ben bir şeyimi kurup geleyim, bilgisayarımı. Açıyorum arkadaşlar bilgisayarımı. Hem de şunun şarj aletini bir getireyim geleyim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz kendimin yanına. Ve bedavaya kendime vereceğim. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, ben bilgisayardan herhangi bir şey koyacağım. Ay bir dakika. Ne koyayım? Kızıl panda değil ya. Ya arkadaşlar kendi niye yapıyor? Domuz koyayım hadi. Bir tane domuz da bende kalsın. Ben de bunu koyayım. Kızıl pandam var ya benim. Dinozoru koyayım. Dinozoru çekiliş olarak veririm belki. Domuz ne alaka? At koyayım mı? Atım var mı ya? Dur bir dakika. At 2 tane varmış. Bir tane daha koyayım hadi, belki binek yaparım. Tamam. Hemen arkadaşlar verdim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlıktan çıkacağım. Boşuna arkadaşlık olmasın. Şimdi arkadaşlar birlikte benim ikinci hesabıma bir el atalım. Ne ya? Neyse arkadaşlar. İkinci hesabıma bakıyoruz. Ben bir gireyim bir dakika ya. Giriyoruz arkadaşlar. Ben de buradan da oynayayım bari. Çok güzel değil mi ya? Ay, iki ayaklı Hindistan cevizi. Çok güzel duruyor bence. İkinci hesabımda böyle bir şey arkadaşlar.
Buradan da şey açalım. Bunu açalım. Hemen. <gasps> 100 elmas geliyordu. Neyse. Ne güzeldi ya. Neyse arkadaşlar. Artık şöyle bir alalım. Güzel şeylerimiz olsun bizim de ya. Değil mi? Hakkımız. Şöyle. Şunu da alalım. Güzel duruyor. Başka bak. Pantolon da güzel duruyor. Bu da. Yalnız arkadaşlar. Hepsi güzel. Bayıldım. Gözlük de güzel. Gözlük de mi alsam ya? Durun. Bir dakika ya. Ha, tamam. Tamamdır. Hadi gelin kendimizi tamamlayalım. Şunu koyalım mesela. Durun. Çok güzel durmuyor mu? Sadece şunları çıkartsam yeterlidir. Kötü mü oldu sizce? Bence güzel gibi bir şey oldu ya. Tatlı. Kaç bin var bir. Hemen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik <laughs> arkadaşlar.
Ben de
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.